Selamlar, sevgiler, saygılar. Kanalımın kıymetli takipçileri, yine bir videoda beraberiz. Sizlere bu videomda triko kazak kol kısaltması nasıl yapılır, onun tarifini yapacağım. Triko kazakları nasıl kısaltıyoruz, onu anlatacağım. Umarım faydalı bir video olur. Eğer ki faydasını görürse şimdi <laughs> peşin peşin söyleyeyim. Takip etmeyi, beğenmeyi, paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Bizim daha çok kitlere ulaşabilmemiz için sizlerin beğeni, takip edip paylaşmanız gerekiyor. Umarım faydalı bir video olur. Şimdiden ben size göstereceğim nasıl ölçü aldık, nasıl anlattık. Hepsini aşama aşama size anlatacağım arkadaşlar. Şöyle triko bir kazağımız var. Müşterimizin üzerinde ölçüsünü aldık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kol boyu ve hafiften bir daraltma olacak. Ölçüsünü aldık. Yarasa kol tarzı bir trikodur. Sökülmesi zordur. Dikilmesi keza daha zordur. Şimdi biz bunu nasıl yapıyoruz? Şimdi arkadaşlar ölçüsünü aldığımız kazan, triko kazan, öncelikle ölçülerini yazıyoruz. 14 santim kol ağzı olacak. Dirsek kısmını ölçüyoruz. 17 santim olacak. Müşterimizin üstüne ölçüsünü aldık. Koltuk altı pazu kısmı 19 santim olacak. Kol boyu, bakın arkadaşlar şurada ek yeri var. Ek yerinden kol ağzını ölçüyoruz. 40 santim geliyor. Şimdi kol boyu 40 santim. Bunun için yazıyorum, unutmamak adına yazıyorum. Yakadan bu omuzu ölçüyoruz. 15 santim. Her ihtimale karşı bu omuzda ölçelim ki bu da 15,5 santim. Arada yarım santim fark var ki ona göre değerlendirmemiz lazım. Yani yaka 15,5 santim diye yazıyoruz. Bu şeyleri sökeceğiz. Kolumuzu sökeceğiz. Kolu sökmeye ben üstten başlıyorum. Çünkü şöyle gerdirdiğim zaman triko dikişleri iç içe geçtiği için içeride bulma şansımız olmayabilir. Ben buradan sökmeyi tercih ediyorum. Tabi herkes istediği yerden sökebilir. Triko kazağını kendisi kısaltmak isteyen arkadaşlar buradan kısaltabilir.
Mümkün mertebe dağılacaksa da kol tarafından dağıtmaya özen gösterin ki zaten orası kesilecek. Yani çok beden tarafından değil, çıtınızı kol tarafına atın arkadaşlar. Yani sökülecekse kol tarafı söküyorsun. Zaten kolun boyu kesileceği için triko dikişleri zordur arkadaşlar. Bakın normalde şurada kanalı var. Kanalı bulup çıtlattığınız zaman şuradan baktığınız zaman gözüküyor zaten. Şu şekilde alabilirsiniz. Şimdi kolu söktük arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kolu çıkardık. Şimdi kol boyunu keseceğiz. Mutlaka çizgiyi ayarlayın. Kol ağzı, şimdi buradan ölçü yazdık. Kol ağzı 14 santim geliyor. Bakın arkadaşlar. Kolu üstten kestiğimiz için kol ağzı zaten istediğimiz gibi gelir. 11 santimdir bunun kol ağzı. Yani burayı daraltmamıza gerek kalmayacak. Yukarıdan ne yazmışız kol boyu? Kol boyunu 40 santim kesiyoruz arkadaşlar. Şimdi 40 santime işaretimizi atıyoruz. 40 santime işaretimizi attık. Şöyle yakından biraz daha yakınlaştırayım. Tam net görürsünüz. Bakın triko esnek bir kumaştır. Esnetmeyeceksiniz, içeri de sündürmeyeceksiniz. Rahatına bırakacaksınız.
Ucundan 40 santime işaretimizi attık. Şimdi bu kolun dengeli gelebilmesi için buradan 9 santim 9 santim kaydırıyoruz. Bu şekilde çiziyoruz. Hafiften meyil gelecek. Yani kol kaldırma meyili diyoruz biz ona. Çizgimizi çiziyoruz. 40 santim. Burası 9 santim ise burası da 9 santim alıyoruz. Kol şeklimiz bu. Bir trikolarda 1-1,5 santim kadar dikiş payı bırakarak kolu kesiyoruz. Şimdi normal takma kollar gibi değil arkadaşlar. Takma kollarda ya önlerden hafiften meyil oluyor ya arkalarda meyil oluyor. Bunda yarasa kol olduğu için meyle gerek kalmıyor. Şimdi daraltma kısmına gelelim. Dirsek 17 santim demiştik. Şimdi yukarıdan aldığımız için dar kısım yukarı doğru çıktı arkadaşlar. Dirseği daraltmamıza gerek kalmadı. Pazu kısmı ne demişiz? 19 santim demişiz arkadaşlar. Pazu kısmı şu an 1,5 santim büyük. Yalnız şuradan daraltmayacağız. Bedene girmeyeceğiz. Omuzdan 1,5 santim aşağı doğru düşüreceğiz. Yani bunu koltuk altına denk getireceğiz arkadaşlar. Koltuk altına gelecek, şuradaki fazlalığını buradan alacağız. Omuzdan alacağız. Bu tam otursun diye. Şimdi nasıl yapıyoruz? Bunu trikoyu buraya takacağımız için bakın arkadaşlar. Şuradaki dikişten, koltuk altı dikişinden hafiften bedeni biraz yukarı doğru atın ki, bedeni yukarı doğru atın. Çünkü kolun burada molalanması gerekiyor. Yani daha rahat kol kalkıp inebilmesi için. Bakın şuradan yaklaşık şu kadar bir omuza girmemiz gerekecek. Kol daraldığı için, yani bedeni daraltmak istemiyoruz. Oversize bir mod triko olduğu için beden kısmı daralmayacak arkadaşlar. Beden kısmı daralmasını istemediği için de müşterimiz omuzdan alıyoruz. Şimdi bu bu şekilde. Bu da bu şekilde. Buradaki daraltmamızı yapmıyoruz hiçbir şekilde. Çünkü yeterli bize. Makinede göstereyim ben size, dikişlerini de bitirelim arkadaşlar. Şimdi makinede omuzları çizdiğimiz yerden Dikişimizi atıp gidip overlock'ta kestireceğiz. Ayarınız çok sert olmayacak. Hafiften bir yumuşak bir ayar olacak arkadaşlar. Öyle çok baskılı bir ayak değil. Triko çalışırken de çok çektirip bastırmayın. İplik çıtlamayacak derecede içine vere vere çalışacaksınız. Yoksa öbür türlü çektiğiniz zaman iplik çıtlar. Şu çıtlama olmamasını istemiyorsanız ayarınız ona göre ayarlanacak. Yani orta ayarda arkadaşlar. 3 numara ayarı. Şimdi overlock'u çekip geleceğiz. Overlock'u çektik omuzlarını arkadaşlar. Şimdi kollarını takacağız. Şu sökük olduğu için ufaktan bir dikiş atalım buraya. Çünkü söktüğümüz yerin devamıdır. Aşama aşama size anlatıyorum arkadaşlar. Umarım inşallah size faydalı videodur. Faydasını görürseniz bize de faydası olması için takipçinin çoğalması gerekiyor. Yıllarca aldığımız mesleği, gördüğümüz mesleği sizlere anlatıyoruz arkadaşlar. Öylesine videolar çektik. Baktık geri dönüşü oluyor. Daha iyi videolar için takipçimiz de çoğaldı yavaş yavaş. Artık bir sorumluluk bindi sırtımıza. Biz de tabii ki bildiğimizi en iyi şekilde anlatmanın yollarını arıyoruz. Tamirat, her zaman diğer videolarımda söyledim ben. Tamiratın bir okulu yoktur. Tamamıyla düşünceyle pratik zekanızı nasıl kullandığınıza bakar. Yani bir şeylerin üzerinde güzel düşünürseniz, dikiş bilginiz de iyi ise tamiratı yaparsınız. Tamirat işi çok kolaydır. Bana göre kolaydır. Sadece dikişi iyi öğrenmek gerekir ve parçaları nereye koyacağının hesabını iyi yapmak gerekir. Dikişleri komple sökmekten üşenmiyoruz. Elbiseleri parçalamaktan, toparlanmaktan üşenmiyoruz. Yarım yamalak yapılan her işin komple sökülüp dikilen işten daha zor olduğunu biliriz. Arkadaşlar kolda taktık, ovalan çekiyoruz. Ondan sonra bitti zaten. Masada anlatımını yapacağım.
Evet değerli dostlarım, kıymetli arkadaşlarım. Triko kolumuzu taktık. Omuzlarımızın daraltmasını yaptık. Hafiften bir mağrurlama olacaktır. Onu da çevirdiğiniz zaman o mağrurlama azalır. Mağrurlanması azalır. Hafiften buhar uzaktan basacaksınız arkadaşlar. Buharı üstüne boca etmeyeceksiniz. Uzaktan basacaksınız. Zaten bir yıkamadan sonra bu eski halini alacaktır. Yani ilk alındığı gibi şekle gelecektir. Öyle umuyoruz. Bugüne kadar yaptıklarımız da hep o yönde olmuştur. Triko kol boyunu kestik arkadaşlar. Daraltma dediğim gibi kol yukarı çıktığı için daraltma yapmaya gereği duymadık. Çünkü ölçü alırken daraltma yapılacak gibi ölçü aldık ama kestiğimiz zaman öne gelen parçaların hepsi zaten dar olarak geçtiği için daraltma yapmadık. Yine bir videonun sonuna geldik. Umarım faydalı bir video olmuştur. Triko kazaklarınız veya triko elbiselerinizin kol boylarını nasıl kısaltma gerektiğinizi kısmen de olsa anlatmaya çalıştım. Umarım faydası olmuştur. İlk video çektiğimiz zamanlar bu kadar çok kalabalık olacağımı tahmin etmedim ben. O yüzden şu an büyük bir sorumluluk sırtımıza binmiştir. Daha iyi videolar için çalışacağız arkadaşlar. Fırsat buldukça, zaman buldukça iş yoğunluğumu hemen hemen bir kısmını görüyorsunuz. Yoğunum. Daha iyi videolar çekeceğiz inşallah. Bu da sizlerin destekleriyle olacak. Beğenilerinizle olacak. Şu an tahmin ettiğimizden iyi gidiyoruz. Allah'a çok şükür. Saygılar, sevgiler. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.